TÜİK davası, hepiniz çok yakından takip ediyorsunuz TÜİK davasını ve büyük bir merakla beklediğinizi de biliyorum sonucunu. Şimdi artık nereye doğru gidiyor TÜİK davası? Bütün bu ortamda neler olabilir? İhtimalleri değerlendireceğiz. Ne kadar süresi var TÜİK'in? Avukat Ali Erdem Gündoğan bizimle birlikte olacak ve detayları aktaracak. Hemen alıyorum ekrana. Selamlar, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim Şebnem Hanım. Siz de iyisiniz.
Teşekkürler, biz de iyiyiz. İşte gündemi takip etmeye çalışıyoruz. Bir yandan hakikaten de çok can sıkıcı bir gündem var Türkiye'de. Hepimizi çok yoran, aslında bir yandan da umutlandıran ama öte taraftan kaygılandıran bir süreci yaşıyoruz hep beraber. Ekonomik anlamdaysa zaten malum hani böyle gitgide daha da büyük bir girdabın içine gidiyormuşuz gibi görünüyor. Hükümetin atmaya çalıştığı adımlara rağmen. Çok enteresan, biraz önce yayını yaparken Ali Bey 3 Nisan dedim. 3 Nisan'da TÜİK enflasyonu açıklayacak ama 3 Nisan'ın başka bir anlamı da var. Hemen sizden duyalım.
Kesinlikle. TÜİK'e verilen süre 3 Nisan'da sona eriyor. Ben de bugün 2-3 defa baktım acaba herhangi bir şey vermiş mi diye. Hala vermemiş. TÜİK'ten mahkemenin ara kararını yerine getirmesini bekliyoruz. Biliyorsunuz mahkeme 12 Mart'ta bir ara karar yapmıştı. Sürpriz bir ara karardı. Biz karar beklerken ara karar yaparak aslında TÜİK'e son bir şans vermek istemişti. Yani bak doğru diyorsun benim verilerim. Sana son kez bir şans veriyorum. Kendini akla. Nasıl akla? Madem verilerin doğru, kendine güveniyorsan verileri mahkemeye ver. Mahkemeye verdikten sonra ne olacak? Bilirkişiler inceleyecek. TÜİK'in iddiası doğruysa davamız reddedilecek. Bizim iddiamız doğruysa dava kabul edilecek. Tabii veriler geldiği zaman hem mahkeme kendi bilirkişi atayacak üniversitelerin istatistik, ekonomi bölümlerinden oluşan hocalarla. Biz de kendimizce inceleyeceğiz. Veriler doğru mu, tam verilmiş mi, eksik bir şey var mı, saklanan bir şey var mı? Şimdi dün de bir yayına katılmıştım. Gerçekten herkes çok böyle canlı bekliyorlar. Peki dava kabul edilirse ne olur, reddedilirse ne olur şeklinde.
Evet.
Şimdi 3 Mart'a kadar TÜİK bu verileri vermesi gerekiyor. Hani hep bahsediyoruz hukuk devleti, anayasanın 136. maddesinin amir hükmü var. Yargı kararları, yasama, yürütme herkesi bağlar. Kimse değiştiremez, gereğini yerine getirmesi gerekiyor. Biz de TÜİK'in bir hukuk devletinin kurumu olarak mahkemenin ara kararını yerine getirmesini bekliyoruz. Peki vermezse ne olur? Vermezse biz bu davanın haklarını gösterecek tüm dosyada delillerimizi koyduk dosyaya. Mahkemenin davanın kabulüne karar vermesi gerekir.
Tabii.
Oldu da TÜİK sundu. Bu defa dava biraz uzayacak. Bilirkişi incelemesi şundan dolayı. Davayı kazandık.
Davayı kazandıktan sonra bizim ilk yapacağımız iş TÜİK'e tekrar başvuru yapıp TÜİK diyeceğiz. Bak senin verilerin doğru değildi. Mahkeme kararından da tescil edildi, iptal edildi. Yeni enflasyon rakamını hesapla. Yeni enflasyon rakamını hesapladığı zaman dolayısıyla eski enflasyon rakamından her halükarda yüksek olacak. 5 puan olur, 10 puan olur, 20 puan olur. Biz o enflasyon rakamlarını aldıktan sonra bu defa hemen hızlıca Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuracağız. İşte burada tüm emeklilerin süreci de başlamış oluyor aslında. Yani bu dava kazanıldığı anda onlar da bizim gibi aynen 60 gün içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuru yapmaları gerekiyor. Emekli maaşıma şu dönemde şu kadar zam yapıldı. Bunu mahkeme iptal etti. Doğru rakam buymuş. Ben de şu tarihte öğrendim. Benim emekli maaşıma da geriye doğru bu farkı uygula ve faiziyle birlikte bana öde şeklinde bir şey olacak ki
Çok önemli gerçekten de çünkü en çok merak edilen noktalardan bir tanesiydi. Bunu o yüzden tekrarlamanızı isteyeceğim. Evet, 3 Nisan çok önemli bir tarih emekli için, kritik bir tarih emekli için. Çünkü TÜİK'in artık son şansı enflasyon sepetini açıklaması gerekiyor. Eğer ki süreci Ali Bey çok güzel bir şekilde ifade etti bize, dava kabul edilir de avukat Ali Erdem Gündoğan ve müvekkili Seyfettin Çilesiz davayı kazanırsa bu bütün emeklileri ilgilendirecek. Doğru mu söylüyorum?
kesinlikle, çünkü o enflasyon rakamlarının gerçek enflasyon rakamları olmadığı mahkemece tescil edilmiş olacak. Ne olacak? Herkesin aynı şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuru yapması gerekecek. Başvuruyu da 60 gün içinde yapmaları lazım. 60 gün süre kaçarsa eğer zaman aşımından ret verebilirler. Ve Sosyal Güvenlik Kurumu da bu hesaplamaları yapacak. İşte o zaman sosyal güvenlik uzmanlarına bu defa iş düşecek. Hesaplamalar doğru yapıldı mı? Katsayılar doğru mu? Onların hesaplamaları yapacak. Özgür Bey'in konuları tabii bunlar.
Evet.
Ondan sonra gerçekten çok şey değişecek. Bakın belki de meclis yasama şeye girecek. Yeni bir kanun teklifiyle belki de bu başvurulara gerek kalmadan bir düzenlemeyle fark verilecek. Bilemiyorum nasıl şeyler yapılacak ama bir şeyler yapılacak. Yalnız üzüldüğümüz şey, biz bu kadar çaba gösteriyoruz. Gerçekten emeklilerin maaşları %15-20 nasıl arttırabiliriz? Ama emekliler son bir hafta 10 gün içinde en az %15 fakirleşti. Hepimiz fakirleştik. Gerçekten fakirleştik.
Peki mesela şimdi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir takım böyle adımları, hamleleri var. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'la beraber. Biz de paylaşıyoruz bu haberlerin detaylarını kanalımızda. Bu hamleler enflasyonla ilgili açıkçası böyle işte onlar düşürülmesinden, TL'nin değer kazanmasından yana adımlar atıyorlar ama tabii Türkiye'de şu anda bir güven ortamı olmadığı için biraz zor gözüküyor. 3 Nisan'da açıklanacak enflasyon, Mart ayı enflasyonu, yani tam da bu çalkantıların yaşandığı ayın enflasyonu açıklanacak. Ne çıkacak, ne dersiniz? Yani TÜİK yine düşük açıklayabilecek mi enflasyonu bu noktada?
Yani o bir program açıklamışlardı hatırlarsanız. O programa uygun olarak açıklayacaklarını düşünüyorum. Çok yüksek açıklamazlar diye tahmin ediyorum ama Mart ayı enflasyonu bence, hani benim tahminim en az %5-6 arasında bir daha da yüksek olabilir. Enflasyon artışı var. Şimdi az önce dediniz yani bir tedbirler alıyorlar, şey yapıyorlar. Şebnem Hanım, şimdi dolar yükselmesin diye Merkez Bankası'nın rezervlerini kullanıyorlar. Ha bile piyasaya bir dolar şey veriliyor. Peki nereye kadar? Sonuçta 70 milyar dolar var, 80 milyar dolar var. Bildiğimiz kadarıyla bir 30-35 milyar dolar herhalde eridi. Geriye ne kadar kaldı?
Yaktılar, evet.
Şimdi peşinden TL'deki faizi yükseltecekler. TL'deki vergileri biraz düşürmeye çalışacaklar. Faiz yükseldiği zaman ne olacak? Enflasyon da otomatikman onunla birlikte yükselecek hani şey olarak. İnsanlar bu arada alışveriş yapamayacak gerçekten. Yani TL'ye olan şey ülkedeki aslında hukuka güven olmayınca paraya da güven olmuyor.
Evet.
Gerçekten paraya da. Öncelikle bakın bizim dünyada parasına güvendiğimiz ülkelerin hepsinde istikrarlı bir hukuk var.
Doğru. Doğru.
Ve o yüzden güveniliyor, şey yapılıyor. Ama Türkiye'de eğer hukuk çalışmazsa ki bu son olaylardan sonra birçok kişi tweetlerimizde o kadar olumsuz şey yazmaya başladılar ki bu defa ülkede hukuk mu kaldı, işte kim buna karar verecek, son şeyler de gitti şeklinden, ama biz kesinlikle ilk günkü gibi şeyimizi kaybetmiyoruz. Mutlaka bunu çözeceğiz. Gerçekten çözeceğiz çünkü haklıyız. Yani haklı olmayan bir şey yok. Dosya ortada, herkes az çok biliyor ve hala çok insanlar bunu tartışıyor, konuşuyorlar. Gerçekten demek gündemde olduğu için iyi bir yerde. Hani geçen de söyledik, ilk kez TÜİK'e karşı açılan bir davada esasa girildi. Bakın esasa girildi.
Evet, evet.
En önemlisi bu. Demek ki emekliler bir şey başardılar. Ve Seyfettin Bey de adını tarihe yazdırdı. Gerçekten yazdırdı. İlk kez TÜİK'e karşı emeklilerin açmış olduğu davada öncü oldu. Ve bu dava işin esasına girildi.
Evet.
Bu saatten sonra geri dönüşü olmaz. Mutlaka emeklilerin bu kayıplarının karşılanması gerekir. Dava kazanıldıktan sonra bence emekliler meclise, yasama organına baskı yaparlarsa hükümete, yani doğal olarak bir yasayla, çok basit çıkaracakları bir yasayla sosyal güvenlik nasıl bugün emekli maaşı, hani diyoruz ya ikramiyeler ödensin diye işte kanun teklifi 4000'e çıkarıldı, 5000'e. Aradaki şey mahkemenin şeyi belli olacak nedir?
Enflasyon rakamı ne kadar hatalı yapıldı? Bununla ilgili geriye doğru bir düzenleme yapılıp herkese hak etmiş olduğu maaşı ve faiziyle birlikte ödemesi yapılır ki bu sadece 2 yıllık bir şey ki yani emekliyi düzeltmek için cidden çok seyyanen yüksek bir zam gerekiyor bu farkları kapatmak için.
Ama şu anda hükümetin öyle bir parası olduğunu zannetmiyorum. Yani Mehmet Şimşek bugün yine önemli toplantılar gerçekleşecek. Türkiye'den kaçan yatırımcıların yerine başka yatırımcılar bulmaya çalışıyor ama biraz önce de belirttiğim gibi Türkiye'de şu an dışarıdan bir yatırımcının yatırım yapması için çok uygun ve güven verici bir ortam gözükmüyor. Yani milyonlarca kişi, halk sokaklarda, meydanlarda hükümeti protesto ediyorlar. Dolayısıyla hükümetin milyonlarca kişi tarafından protesto edildiği bir noktada Mehmet Şimşek'in başarılı olması da yabancı yatırımcı getirme konusunda çok çok zor görünüyor. Ama hani dediğim gibi TÜİK'in 3 Nisan'da açıklayacağı enflasyon bütün bu gerçeklerin paralelinde mi olacak? Onu çok merak ediyorum.
Şimdi
Sonuçta hükümet itiraf etti yani Mart ayında açıkçası ekonominin bu 2 yıllık yapılan çalışmanın boşa gittiğini, işte milyarlarca dolar satıldığını, yakıldığını hükümet itiraf etti.
evet.
Dolayısıyla TÜİK'in artık bu noktada düşük enflasyon açıklaması 3 Nisan'da normal şartlarda mümkün değil yani.
Kesinlikle. Bir de tesadüf mü oluyor bilemiyorum. Bakın duruşmamız 3 Mart'taydı.
Evet.
Şimdi bu TÜİK'in son günü 3 Mart'a geliyor.
Aynen, ben de onu söyleyecektim.
Bence bunlar hepsi emekliler için bir işaret.
Olabilir, olabilir gerçekten.
Kesin yani bu kadar tesadüf olamaz hani şey olarak.
Yani TÜİK'in cevap vermesi için, enflasyon sepeti açıklaması için son tarih, mahkemenin verdiği son tarih 3 Nisan, enflasyonun açıklanacağı tarih 3 Nisan. Geçen ay da aynı şey olmuştu. Valla hayırlısı olsun bakalım dediğiniz gibi yani.
Evet. Biz duruşmaya girdiğimiz saatlerde TÜİK enflasyon rakamlarını açıklıyordu.
Doğru, evet.
Çıktığımızda enflasyon rakamlarını açıklamıştı.
Evet.
Şebnem Hanım, bir de şu hani az önce dediniz ya, hükümette bu kaynak mı var? Bakın bu para aslında emeklinin hak etmiş olduğu para. Yani enflasyon gerçek açıklanmış olsaydı emekli o zaman yüzde mesela 14 değil de 30 alacaktı.
Tabii ki. Hı.
Aradaki 15 puan zaten verilmemiş. Yani ekstradan emekliye bir şey vermiyorlar, lütuf etmiyorlar. O onun hakkıydı.
Doğru.
TÜİK düşük açıkladı enflasyonu. Devlette kalan parasını istiyor. Sen zaten bana vermen gerekiyordu, vermedin.
Evet.
Bunu istiyor. Ve bu kaynak isteyince her şeye bulunur.